Arkadaşlar, bugün 3 basamaklı doğal sayılarla çarpma işlemini size göstereceğim, öğreteceğim. Hadi başlayalım. Hemen 2 ile başlıyoruz. 2 kere 1, 2. 2 kere 4, 8. Evet arkadaşlar, biraz yumuk ve büyük yazıyorum, küçük falan. 2 kere 2, 4. 2 ile işimiz bitti. 7 kere 1, 7. Basamak kaydırıyoruz ve 8'in altına yazıyoruz. 7 kere 4, 28'in 8'i elde var. 2. 7 kere 7 kere 2, 14. 2 de elde 16. 10, 6. 7 ile de işimiz bitti. Şimdi 3'e geçiyoruz. 3 kere 1, 3. Ne basamak kaydırıyoruz? Bir saniye arkadaşlar. 3. 3 kere 4, 12. 12'nin ikisi elde var 1. Bu arada 2 eldeyi kullanmıştık biz. Üstüne hemen böyle bir çarpı atalım. Evet. Bakalım biz az önce ne yaptık arkadaşlar? 12 bir de elde. 3 kere 3 kere 2 6, bir de elde 7. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları topluyoruz. 2 aşağı iner. 15'in 5'i elde var 1. Şuraya da yazabilirsiniz isterseniz. Evet, burası 9 oldu. 13, 16. 16'nın 6'sı elde var 1. Burası 9 oluyor. Burası da 8. Evet arkadaşlar, 3 basamaklı doğal sayıların çarpımı her zaman böyle olur. Görüşürüz.